Herkese merhaba. Denge çok önemli. Ne için olursa olsun dengede kalmamız gerekiyor. Şöyle çok hızlısınız. Yerinizde duramıyorsunuz. Allah göstermesin bir felç veya Parkinson hastalığı. Seni ne yapıyor? Yavaşlatıyor. Dengeye sokmaya çalışıyor. Veya sürekli bir şeyleri başarmak istiyorsunuz. Sürekli uğraşıyorsunuz, didiniyorsunuz. İş, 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 iş. Bir bakıyorsunuz o iş odaklı olduğunuz için otoimmün sistem hastalıklarına, romatoid artrit, ankilozan spondilit, hatta şeker hastalığı da buna dahildir. Sizi ne yapıyor aslında? Oradan almaya çalışıyor. Ya da vertigo oluyorsun, başın dönüyor. Sürekli seni dengeye çekmeye çalışıyor. Dengeye getirmeye çalışıyor. Eğer dengeye gelmezsen, devam edersen hastalıklarla açıkçası şaplaklaya şaplaklaya böyle seni oraya getiriyor. Lütfen şu hayatı dengede yaşamayı öğrenelim. Bir şeyleri kurtarmaya çalışmak, bir şeyi haddinden fazla yapmak ya da bu neye benziyor? Tek tip beslenmeye. Ne oluyor? Diğer taraf çöküyor, değil mi? İşte bunun gibi. Dengede olmadığımız zaman hastalıklar başlıyor. Hayatımızı ıskalıyoruz. En önemlisi de bu. Her an bakın, para kazanabilirsiniz. Parayı bulabilirsiniz. Ya da bulmadın, yaşıyorsun zaten. Ama o an var ya, geçen an. İşte o anı bir daha geri getiremezsin. Köle mi olmak istiyorsun, efendi mi olmak istiyorsun? Hangisini tercih ediyorsan onu oluyorsun. Ama biz bunun farkında mıyız? Lütfen biraz daha kendinize, içinize dönün, gözlerinizi kapatın. Ne hissediyorsun? Nerede takıldın? Nerede tamam? Ne fazla gidiyor? Nasıl dengeye gelebilirsin? Kendinle konuş. Kendini görmeye çalış. Gözlerin açık etrafa bakarken kendini göremezsin. Onun için meditasyon çok kıymetli. Onun için nefes çalışmaları çok kıymetli. Lütfen biraz kendinle vakit geçir. Kendine iyi bak. Hoşça kal.